Merhaba değerli dostlarım. Kur'an-ı Kerim Yüce Allah'ın insanlara gönderdiği emir ve yasakları içeren son ilahi kitaptır. Uyarıları, müjdeleri ve öğütleriyle müminler için en güzel hidayet rehberidir. Dünyamızı ve ahiretimizi mamur eden yegane hayat reçetesidir. Kur'an-ı Kerim fertlerin saadeti, ailelerin huzuru, toplumların barışı ve milletlerin terakkisi için temel başvuru kitabıdır. Kur'an'ı hakikatlerin hayata nasıl tatbik edileceğini gösteren sünnet ise müminler için değişmez bir kılavuzdur. Müminler için en güzel örnek olarak nitelendirilen Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatından kendi yaşantımızın her alanına aktarabileceğimiz davranış modelleri Kur'an-ı Kerim tarafından da onaylanmıştır. Maturidi, Peygamber size ne verdiyse onu alın, size neyi yasakladıysa ondan da sakının ayetini tefsir ederken, Hz. Peygamber'in sünnetine uymanın her mümin için öncelikli vazife olduğunu söyler. Günümüzde Hz. Peygamber'in örnekliğine ihtiyaç duyduğumuz konuların başında aile ilişkileri gelmektedir. Kur'an-ı Kerim insana ve insanlar üzerinden topluma hitap eder. Bu yüzden insan ve insanın yetişmesinde büyük öneme sahip olan ailenin Kur'an-ı Kerim'de de özel bir yeri vardır. Onda ailenin kuruluşu, aile bireylerinin hak ve sorumlulukları, aile saadetinin ilkeleri ve olası problemlerin çözümüne ilişkin evrensel nitelikte öğütler bulunmaktadır. İslam'da insanların aile kurmaları teşvik edilmiştir. Çünkü aile hem kişinin huzur bulduğu bir ortam, hem neslin devamı için bir vesile, hem de kişiyi günah sayılan çeşitli kötülüklerden alıkoyan bir vasıtadır. Kur'an-ı Kerim evliliği fıtri bir ihtiyaç olarak nitelendirirken, Hz. Peygamber de evlenmeyi İslam toplumuna aidiyetin en önemli göstergelerinden birisi olarak kabul etmektedir. Nikah benim sünnetimdir, kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir. Bu hadis-i şerif bir Müslümanın üzerine düşen bireysel ve toplumsal görevleri yerine getirmede evliliğin kolaylaştırıcı rolüne işaret etmektedir. İslam'da asıl olan zamanı geldiğinde ve imkanlar el verdiğinde Hz. Peygamber'in sünnetine uyarak evlenmektir. Hz. Peygamber bir hadis-i şerifte iffetli kalabilmek için evlenen kişiye Allahu Teala'nın mutlaka yardım edeceğini söylemiştir. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de de imkanı olmayan fakirlerin evlendirilmesi görevi sadece yakın akrabalara değil, sosyal bir sorumluluk olarak bütün topluma verilmiştir. Zira evliliğin zorlaştırılması ve sürekli ertelenmesi bunalımlara, ahlaki sapmalara ve sosyal problemlere yol açabilecektir. Kur'an-ı Kerim aileye ilişkin hükümlerinde insan fıtratını asla göz ardı etmez. İnsanı yaratan Yüce Allah, aile kurumu da dahil olmak üzere hayat döngüsünü onun maddi ve manevi ihtiyaçlarına göre temellendirmiştir. Dünyayı yaşanılabilir kılan Yüce Allah, insan için küçük bir dünyadan farksız olan aileyi de çok sağlam bir temel üzerine kurmuştur. Bu sistemin esasları muhabbet, merhamet ve sadakattir. Bu hasletler aile için gerekli olan fedakarlığı da kendiliğinden ortaya çıkarır. Tam bu noktada tek taraflı fedakarlığın tasvip edilmeyeceğini, eşlerin empati kurarak beklentileri davranışa yansıtmaları gerektiğini hatırlatmakta büyük fayda vardır. Hz. Peygamber de aile yönetiminden kadın ve erkeği birlikte sorumlu tutmuştur. Hepiniz birer çobansınız ve hepiniz bir çoban gibi yönettiklerinizden mesulsünüz. Evin beyi bir sorumludur ve yönettiklerinden mesuldür.
Evin hanımı da bir sorumludur ve yönettiklerinden mesuldür. Aile çatısının sevgi temeli üzerine kurulması Allah'ın eşler arasına koyduğu muhabbet sayesinde gönüllerini birbirine ısındırmasıyla mümkün olmaktadır. Yüce Allah neslin devamını ise eşlerin kalbine yerleştirdiği çocuk sevgisine ve merhamet duygusuna bağlamıştır. Kurulan yuvanın sağlıklı bir şekilde varlığını sürdürmesi için gerekli olan sadakat, insanın ruhi terbiyesine göre kendisinin büyütüp koruyacağı bir erdemdir. Sevgili Peygamberimizin evlilik hayatında bu sevginin tezahürü olan çok zarif örneklere rastlamak mümkündür. Hazreti Hatice'ye olan muhabbeti vefatından sonra da devam etmiştir. Hazreti Ayşe'ye olan sevgisini bazen de onun isteğiyle zaman zaman dile getirmekten çekinmemiştir. İslamiyet ailenin sağlam kurulması ve uzun soluklu olması için mümine bazı öğütlerde bulunur. Bunların ilki ailenin kuruluş aşaması ile ilgilidir. Kur'an-ı Kerim beğenilse bile mümin olmayan bir kadının mümin olana tercih edilmesini tasvip etmez. Sevgili Peygamberimiz de bir kadınla malı, soyu, güzelliği ve dini için evlenebileceğini ancak dindarlığın tercih sebebi olması gerektiğini belirtmiştir. Zira dindar ve güzel huylu olmayan birisinde mal, soy ve güzellik bir nimet olmaktan çıkar ve eziyete dönüşür. Hemen belirtmeliyiz ki Hazreti Peygamber'in ideal eş örneğini kadınlar üzerinden vermesi, örfen evlenme talebinin erkekten kıza yapılmasından kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla erkeğin kadında aradığı şartlara kendisinin de uyması gerekmektedir. Evlilikte olduğu gibi evlilikten önce de kadın ve erkeğin gözlerini haramdan sakınarak iffetli ve namuslu yaşamaları, nikahsız beraberliklerden uzak durmaları çok önemlidir. Alışkanlıklardan kurtulmak kolay olmadığından evlilikten önceki bazı olumsuz davranışlar insanın peşini bırakmayacaktır. İslamiyet'te nikahsız birliktelikler yasaklandığı gibi fıtrata aykırı nesil güvenliğini bozan, insan iffet ve onuruna yakışmayan ilişkiler de yasaklanmıştır. Sağlıklı toplum yapılarında yeri bulunmayan bu ilişki türleri aileyi yok sayan, aile kurumunu ve sahip olduğu değerleri çökerten, aynı zamanda toplumsal bağları yok eden çirkin davranışlardır. Serbest cinsel yaşam olarak kodlanan sapkınlıklar insanın fıtri dengesini bozmakta, ahlaki çöküşü beraberinde getirmektedir. Bu sebeple ailenin kurucu unsuru olan iffeti sağlayan nikahın örselenmesi nasıl bir değerler karmaşası içinde olduğumuzu ve ilişkilerimize yön veren kavramlarımızın genetiğiyle nasıl oynandığını göstermektedir. Aile saadetinin teminatı sadakat ve merhamet. Sevgi temeli üzerine kurulan ailenin devamı ancak sadakat ve merhametle sağlanabilir. Altın değerindeki bu iki davranış aynı zamanda birbirini destekleyen ve güçlendiren özelliğe de sahiptir. Sadakat nikah akdiyle birlikte birbirlerine bağlanan eşlerin verdikleri sözde durmalarıyla mümkün olur. Kur'an-ı Kerim nikahı çok sağlam bir söz olarak nitelendirir, değerlendirir. Evlenmeden önce olduğu gibi evlendikten sonra da kişi gayrimeşru ilişkilere girmemeli, bu tür ilişkileri netice verecek ortamlardan uzak durmalı. Kur'an-ı Kerim'in öğütlerine uyarak gözlerini haramdan sakındırmalıdır. Kur'an-ı Kerim'in bu emirlerine riayet eden kişinin eşine olan muhabbetinin artacağı muhakkaktır. Kur'an-ı Kerim eşlerin birbirlerine olan yakınlığını anlatırken şu veciz ifadeleri kullanır.
Onlar sizin için elbisedir, siz de onlar için elbisesiniz. Bu zarif benzetme karı koca arasında su sızmayacak derecedeki bir yakınlığı ifade etmektedir. Elbisenin diğer bir işlevi ise örtüdür. Eşler birbirlerinin eksik kalan taraflarını başkasına duyurmak yerine tamamlamaya ve ihtiyaçlarını gidermeye çalışmalıdır. Sevgili Peygamberimiz hiçbir ayrım yapmadan aile fertlerine karşı iyi muamelede bulunmayı en erdemli hareketlerden saymıştır. Hazreti Ayşe'nin naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de aileme karşı en hayırlı olanınızım. Hazreti Peygamber aile fertleri için yapılan harcamaları dahi sadaka olarak değerlendirmiştir. Allah rızasını umarak ailen için yaptığın her harcamadan muhakkak ecir alırsın. Eşinin ağzına koyduğun bir lokmadan bile. Eşler birbirlerinin yoldaşı, haldaşı ve sırdaşı olmalıdır. Eşlerden birisi hasbelkader başına gelen dünyevi sıkıntıları gizleyerek o ağır yükü tek başına sırtlanma yoluna gitmemeli, içinde bulunduğu durumu eşine de açarak yükünü paylaşmalı ve hafifletmelidir. Toplumumuzda özellikle erkekler sıkıntılarını aile bireylerine hissettirmeden çözmeye çalışmaktadırlar ki bu tasvip edilmekten uzaktır. Zaten bu tür yaklaşımlar çoğunlukla başarısız kaldığından kişinin asabileşmesine ve istenmeyen hadiselerin cereyan etmesine sebep olabilmektedir. Sıkıntıların paylaşıldıkça azalacağı akıldan çıkmamalıdır. Bu tutum sadece eşler arasında değil, bütün aile bireyleri tarafından da sergilenmelidir. Çocuklar okulda, sokakta, yakın çevrede maruz kaldıkları hareketleri, hoşlandıkları ya da hoşlanmadıkları şeyleri aileleriyle paylaşmalıdırlar. Bu ortamı hazırlamak da aile büyüklerine düşmektedir. Hazreti Şuayb kıssasında aile ilişkileri açısından alınabilecek çok güzel örnekler bulunmaktadır. Hazreti Şuayb'ın kızlarının ev işlerinde babalarına yardım etmeleri, henüz tanımadıkları Hazreti Musa'nın yardımını kabul etmek zorunda kaldıklarını aileleriyle paylaşmaları, onu kendilerine yardım etmek üzere çalıştırmayı babalarına teklif etmeleri ve babaların da bu teklifi değerlendirmesi aile içi istişarenin faydaları bakımından son derece önemli ve örnek alınabilecek hususlardır. Şefkat ve merhamet aile bütünlüğünü temin eden diğer bir erdemdir. Zira çocukların yetişmesinde son derece önemli olan fedakarlık, merhamet duygusundan beslenmektedir. Kur'an-ı Kerim'in de işaret ettiği gibi oldukça zorlu bir süreç olan gebeliğin zahmetlerine katlanmak anne şefkati ile mümkün olabilmektedir. Bilindiği gibi hamilelik sıradan bir yük taşımaya benzemez. Anne bu süre zarfında uyuma, dinlenme, beslenme, oturup kalkma gibi pek çok alışkanlığını değiştirmek zorunda kalır. Bu fedakarlıkları mecburiyetten değil, sevgiyle yapar. Kimi annelerin bu süreçte aynı zamanda çalışmak zorunda olması fedakarlığın boyutlarını ulaşılmaz noktalara taşımaktadır. Bundan dolayı Hazreti Peygamber insan üzerindeki hakları sıralarken anne hakkını en başa koyar. Kur'an-ı Kerim anne ve babaya gösterilmesi gereken saygının ölçüsünü şöyle belirler. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa kendilerini öf bile deme, onları azarlama, ikisine de gönül alıcı güzel sözler söyle. Onlara merhametle ve alçak gönüllülükle kol kanat ger.
Görüldüğü gibi anne ve babaya itaat Allah'ın kesin emirleri arasında yer almaktadır. Alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberin ümmeti olarak ailelerimizi birer merhamet atölyesine dönüştürmeliyiz. Çocuklarımız baba ocağında ve anne kucağında şefkatin tadına varmalıdır. Aile bireylerinden gördüğü her şefkatli davranışın çocuğun yüreğindeki merhamet çınarını daha da büyüteceğini unutmamalıyız. Merhameti konuşulan bir dile dönüştürmeli, bütün varlıklara bu dille hitap etmeliyiz. Rahman'ın kullarına yakışacak tavır da ancak bu olabilir. Ailede sevgi ve saygının önemi. Aile saadetinin diğer bir kaynağı ise aile içi ilişkilerdir. Sevgi ve saygı bu ilişkilerin temelini oluşturur. Anne ve baba gibi büyük kardeşler de kendilerinden küçük olanlara sevgi göstermeli, onlara kol kanat germelidir. Nasihat ederek onlara yol göstermeli, yaşanan çevrenin tehlikelerinden ve haberdar ederek onları zararlı alışkanlıklardan korumalıdır. Kur'an-ı Kerim'de bu konuya ilişkin çok güzel örnekler bulunmaktadır. Hz. Yakup çocuklarına çok güzel bir üslupla hitap etmiştir. Hz. Yusuf'a yavrucuğum diye seslenirken bütün olumsuz davranışlarına rağmen diğer çocuklarına da oğullarım diye seslenmiştir. Onların hatalarını yüzüne vurmamış, nasihat ederek doğruyu bulacakları günü sabırla beklemiştir. Hz. Lokman da çocuğuna nasihat ederken dünya ve ahiret saadetini temin edecek ilkesel tavsiyelerde bulunmuştur. Anne ve baba çocukları arasında ayrım yapmamalı, beslenme ihtiyaçlarını helal parayla ve helal olan rızıklardan sağlamalı, onları İslami terbiye ile yetiştirmeye özen göstermelidir. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. Tahrim suresinin 6. ayeti kerimesi, ayeti ailenin fertlerinin bütün yönleriyle korunup kullanması gerektiğine işaret etmektedir. Günümüzde çocukların korunması gereken alanlardan biri de medya ve mahremiyettir. Sosyal medyada bulunma, beğenilme arzusu ne yazık ki kırmızı çizgileri bulanıklaştırmaktadır. Çocukların bu konuda uyarılması, kötü niyetli insanların davranış modelleri hakkında bilinçlendirilmesi gerekmektedir. Günümüzde çocuklarımızı bir serada çiçek yetiştirir gibi eğitme gerekliliği zorunluluk haline gelmiştir. Aile büyüklerinin sosyal medya okuryazarlığı, madde bağımlılığı, inanç problemleri gibi konularda dini kurumların ilgili birimlerinden ve devletin bu tür hizmetleri üstlenen diğer resmi kurumlarından yardım alması büyük önem arz etmektedir. Dünya hayatı acı tatlı hadiselerle doludur. Mevsimlerin değişkenliği gibi hayatta da bazı savrulmaların yaşanması mümkündür. Kur'an-ı Kerim dünyevi imkanları ve aileyi dünyanın süsü ve bir nimet olarak tanımlarken bunların birer imtihan vesilesi olabileceğini de belirtir ve insanları bu konuda uyarır. Mallarınız ve çocuklarınız sizin için ancak bir imtihandır. Tegabun suresi 15. ayeti ilahi imtihan sahalarından birisine işaret etmektedir. Kur'an'da işaret edildiği gibi insan açlık, korku, mallardan ve dünya nimetlerinden azaltma ile imtihan edilebilir. Sabredilen her imtihan müminin karakterindeki güzel huyların ortaya çıkmasına vesile olacaktır. Hz. Nuh'un azmi, Hz. İbrahim'in dostluğu, Hz.
Eyyub'un sabrı, Hz. Yusuf'un affediciliği ve Hz. Süleyman'ın şükrü geçirdikleri imtihanlar neticesinde ortaya çıkmıştır. Unutmamalıyız ki aile hem bir imtihan vesilesi hem de diğer imtihanları başarmanın en güvenli yoludur. Rabbim huzurlu, sağlıklı, ilişkileri düzgün olan aileler olabilmemizi, Allah'ın emir ve yasaklarına uyabilmeyi bütün dinleyicilerimize, dostlarımıza, yakınlarımıza nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.